Galatasaray, Victor Nelsson'u satmaya hazır, dünden razı. Kim olursa olsun, hatta Fenerbahçe bile istese ezeli rakibe gidecek olursa kapısının önüne kırmızı halı konulacak. Sarı Kırmızılılar bir yandan hemen satalım derken bir yandan da 8 milyon eurodan aşağı olmaz diyor. 3 takıma birden önerildi öyle ki Galatasaray'ın sadece yurt dışından değil yurt dışında da Victor Nelsson'dan para kazanma hayali var. Yıldız Samsunspor'dan teklif alındı. 8 milyon eurodan aşağı inilmedi. Transfer gerçekleşmedi. Yıldız Romulo için Göztepe ile görüşme yapıldı. 5 milyon euro artı Nelsson teklif edildi. İzmir ekibi ilgilenmedi. Yıldız Uğurcan Çakır transferi gündeme geldiğinde Trabzonspor'a 7 milyon euro artı Nelsson teklifi yapıldı. Başkan Doğan arkasına bile bakmadı. Yıldız Berke Özer'in transferinin düşünüldüğü ilk dönemde Eyüpspor'a birebir takas teklifi yapıldı. Cevap bile alınamadı. 25 milyon euro serbest kalma maddesi Okan Buruk sözleşmesinde 25 milyon euro serbest kalma bedeli yazan Danimarkalı stoperi kesinlikle istemiyor. Nelsson'un menajeri şu anda görüşmeler yapıyor. Birinci önceliğimiz satmak. Takımdan ayrılacak, ancak kiralık, Hellas Verona ve Samsunspor dışında Danimarkalı stoper için kimse Galatasaray'ın kapısını çalmıyor.